This, uh, this day would come, so I don't have to speak prepared.
Bugünün geleceğini inanın hiç düşünmemiştim. Biliyordum ama hiç düşünmemiştim.
I just want to say, first of all, thank you to my beautiful family, my wife,
Öncelikle güzel aileme teşekkür ediyorum. Bana her zaman destek olan aileme.
for, for their support. Uh, without you, this would not be possible.
Beni her zaman evde destekleyenlere. Bu çok önemli çünkü.
Mister President, uh,
Kulüp başkanımıza, Sayın Başkan'a, Sertaç Başkan'a,
Maurizio, Maria, everybody, my teammates, coaches,
tüm takım arkadaşlarıma, arka planda emeği geçen herkese.
season, we made history and we made you guys proud.
Bu sezon biz tarih yazdık. Çok gururluyum. Gurur duyuyorum.
Thank you.
Teşekkür ediyorum.
Thank you for from the bottom of my heart for, for all, all your support. When we play good, when we play bad, you were always supporting us.
Kalbim hep sizin için atacak. Tüm bu destek için gönülden teşekkür ediyorum sizlere, hepinize.
And, uh, thank you. And one more thing, Iska maybe uh, say this, and inshallah, evet, um, maybe this is not, uh, you know, this is not over.
Bir şey daha.
So you will never know.
Belki de bu bir veda değildir.
Maybe we see each other again. Thank you.
Belki de bu bir veda değildir. Hayat bu. Neden bir daha buluşmayalım?
One, one more thing.
Bir şey daha var.
Her zaman, her yerde, en büyük Fener. Her zaman.